Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün yine bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Poison Serpent var. Daha önce videolarda çok fazla görmüşsünüzdür. Zaten elimde bir tane vardı çünkü. Şöyle göstereyim. Ee, bu sıfır paket. Yani bunu aslında tam olarak açmayacağım. Onu şimdiden söyleyeyim, hani kandırıyormuş gibi olmasın. Yani bu şu an sıfır paket. İçini göstereceğim. Ondan sonra ben e, bu Beyblade'in tanıtımını yapacağım aslında. Evet, zaten çok hızlı bir şekilde artık videoya girdim. E, elimizde Poison Serpent var. Bunu söylerken ben bazen e, Poison Snake olarak karıştırıyorum. Bazı videolarda belki denk gelmiştir, tam bilmiyorum. Yani çünkü yılan, snake yani ve P S hani şey, başı da S ile başlıyor ya. O yüzden hani Poison Snake diyorum arada. Ha, bu arada belki yani tam hatırlamıyorum. Bazı Beyblade'lerde hani burada farklı isim, animede farklı isim falandı. Acaba Snake miydi animedeki ismi? Oradan mı aklımda kalıyor vesaire. Tam emin değilim ondan. Animede nasıl geçtiğinde yorumlara yazarsanız ben de tam emin olmuş olurum. E, elimden geldiğince Serpent demeye çalışıyorum yani. Neyse, kutuyu inceleyerek başlayabiliriz. Burada bir adet Serpent'ın fotoğrafı var. İlk sezondaki atıcılar bu şekildeydi. Zaten bu, yani bunu önceki videolarda söyledim. Burada Takara Tomy ibaresi ve e, denge tipi olduğunu gösteren balance yazıyor. Daha sonra şurasına bakalım. Beyblade ile alakalı bilgiler var. Burada yine zaten neyle alakalı bilgiler olacaktı ki yani. Ben de çok biliyormuş gibi konuşuyorum ya. Neyse, burada parçaları anlatıyor. Burada başka parçalar falan takabilirsiniz gibisinden bir şeyler diyor. Şöyle altına bakacak olursak J yirmi yedi on iki Midfake kodu. Yani bu, bu arada buradan da bakarak hani zaten yani direkt e, vidasının içinde kod yoksa zaten midfake'tir. Onun haricinde zaten altında da böyle yirmi yedi on iki, işte başka neler vardı mesela? yirmi sekiz on iki, yirmi yedi on iki böyle kodlar varsa yani midfake'tir yani. Ya da işte şurasında New Boy veya Sonokong'du sanırım. Onlar yazıyorsa orijinal olma ihtimali biraz daha yüksek ama onların da midfake'leri varmış sanırım. Onları açıkçası ben çok fazla bilmiyorum ve bu arada çok fazla takılmıyorum da. Yani çünkü mesela geçen işte hangi Beyblade'ti? Flame Big Sis, ben bunu Hasbro diye aldım. Sonra işte videosunu çektim. Hatta Hasbro diye yazıyor başlıkta yani. Videoda da o şekilde anlattım. Sonra bir arkadaşım söyledi, içindeki koddan anladığını söyledi. Dedi bu Beyblade Takara Tomy marka. Yani anlamadım bile Takara Tomy olduğunu. O yüzden hani ben birbirleriyle çok fazla kalite farkları olduğunu düşünmüyorum. Bu yine e, midfake'ler içinde geçerli bence. Çünkü yani elimde yaklaşık sekiz dokuz tane midfake Beyblade var. Bundan önce de birkaç tane elimden geçti. Yani daha iyisi ne olabilir ki yani? Atıyorum L-Drago'dan örnek vereyim. Yani şu an konudan epey saptım ama e, Meteor L-Drago'dan örnek verebilirim. Mesela elimle atıyorum ve rakibini yeniyor. Hani daha iyi ne yapabilir ki bundan?
Rakibi yeniyor zaten yani. Daha nasıl bir şey bekleyebiliriz? Görüntüsü zaten birebir aynı. E, performans da epey iyi. Hani orijinali bundan daha mı iyi performans sergiliyor? Videolara bakıyorum onun içinde. Birebir aynılar yani. O yüzden hani bence çok fazla takılınacak bir konu değil. Mid fake'miş, orijinalmiş. Siz bilirsiniz. Benim çok fazla takıldığım bir konu değil. Yani sadece benim oradaki takıldığım konu e, orijinalinin piyasa değeri biraz daha fazla. Mid fake'inin daha ucuz. Benim takıldığım tek konu orası yani. Neyse artık kutuyu açmaya geçebiliriz. Ben e, şuradan bantlarını çıkartıp kutuyu açacağım. Fakat elimde olan Poison Snake, bakın yine Snake dedim. Poison Serpent üzerinde anlatacağım Beyblade'i. Evet, kutunun bantlarını çıkardım. Şu şekilde. İlk sezonun Beyblade'leri biliyorsunuz üstten açılıyor. Böyle açtım. Şöyle içinde çıkartabilirsem. Çıkmadı. Evet, çıktı şimdi. Şöyle Beyblade atıcı e, ve şu şekilde parçaları çıkıyor. E, performansçı vesaire böyle. Ben şimdi bunları açmayacağım yani, onu söylüyorum. Bunları kenara koyacağım. E, zaten benim elimde açık olan hali olduğundan kaynaklı. Onlar üzerinde incelemeye devam edeceğim. Yani bende sadece Beyblade değil, e, kutusunun kutusu da var. Hatta şu altındaki koda bakalım. Ya bunda mesela iki bin on bir yazıyor. Harf var mı? J iki bin on bir yazıyor. Onda daha farklı bir kod vardı gördüğünüz üzere. Ama yani bu da midfake, o da midfake. Bir farkı yok. Bunun içinde de şöyle çıkartmaları ve e, şeyi vardı. Kullanım kılavuzu. Benim elimde olan Beyblade üzerinde anlatacağım. Öncelikle bunları göstereyim. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu bu şekilde. İçinde yani gereksiz gereksiz bilgiler var. Çıkartmaları böyle görünüyor. Sadece şu spin track'teki üç çıkartması takılı. Bunlar yine boşta. Beyblade'in kendisine bakabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi e, Poison Serpent'ın Poison demiri. Bu demirin olayı animede rakibi olan Beyblade'leri parçalıyordu. Fakat bunu hiç göstermeden yapıyordu aslında. Çok ufak parçalara ayırıp sonra saldırıyordu. Yani tıpkı bir yılan gibi önce sessiz bir şekilde sarmalıyordu rakibini ve daha sonra parçalara ayırıyordu. Burada on beş tane dişlisi vardı yanlış hatırlamıyorsam. İsteyen durdurup sayabilir. Ben on beş diye hatırlıyorum. Animede öyle bir işlev görüyordu. Yani saldırıları yakından yapıyordu. Bakalım e, normal halinde de saldırıları yakından mı yapıyor yoksa daha dengeli bir saldırısı mı var? Gördüğünüz gibi üstündeki çıkartması biraz fosforlu gibi duruyor. Yani yansıdığı zaman daha net belli oluyor. Enerji halkasında yine sanki böyle sarmaşık gibi, gördüğünüz gibi şurada hani yılan kafaları, bir sürü yılan birbirine girmiş gibi duruyor. E, spin track'i bu şekilde. Bu çift taraflı kullanılabiliyor bu arada. Yani bu tarafında takabilirsiniz. Şu tarafında dışa doğru takabilirsiniz. Ve performans ucu, denge tipi bir performans ucu. Dark Bull'da da buna benzer bir performans ucu vardı. Onun dışında Beyblade bu kadar yani.
Parçaları tek tek çıkartıp göstermeyeceğim. Yani zaten göstermiş oldum şu an. Dönüş görüntüsüne, dönüş süresine ve ondan sonra da kapışmalarına bakabiliriz. Evet, atıcısı da bu şekilde. Bu arada zaten ilk sezonda e, hepsinden neredeyse aynı atıcı çıkıyor. Yani benim bu zamana kadar gördüklerimde. Sadece işte Pegasus ve e, L-Drago'da farklı atıcılar vardı, ipli atıcılar. Diğer Beyblade'lerin çoğu bu atıcıyla çıkıyor. Şimdi atalım bakalım nasıl görünüyor. Gördüğünüz gibi dengeli bir dönüşü var. Zaten denge tipi Beyblade. Ee, onun dışında bence görüntüsü güzel. Yani yeşille kırmızının uyumunu ben seviyorum açıkçası. Başka söyleyebileceğim bir şey yok görüntüsüyle alakalı. Şimdi ben durdurayım ve dönüş süresini büyük ihtimalle şu an yazmışımdır ekrana. Kapışmalara geçebiliriz. Şu an tam hatırlayamadım. İlk kez bir turnuvada çıkıyordu Poison Serpent. E, Metal Masters turnuvası olabilir. Orada ilk kez Gingka'nın arkadaşı, adını şimdi hatırlamıyorum. Ama Beyblade'de Arius'tı. Arius'la kapışıyordu ve Arius'ı paramparça ediyordu. Maalesef elimde bir Arius yok. Bu arada hani şu an bu video vesilesiyle söyleyeyim. Elinde Arius olup satmak isteyen varsa, hani kondisyonu da güzel. Ya almak isterim. Arius çünkü arıyorum, asla bulamıyorum yani. Ya da bulduklarımın da kondisyonu çok fazla iyi olmuyor. Eğer hani yorumlarda elinde Arius olup iyi kondisyonu olan ve hani satmak isteyen varsa ben talibim, şimdiden buradan söylüyorum. Neyse, e, o turnuvada Arius'la kapışıyordu. Ondan sonra hangi Beyblade'lerle kapışıyordu tam hatırlayamıyorum. Libra ile kapışıyordu sanırım. Onun da kapışmasını yapacağız. Ama önce bir Eagle'la kapıştırmak istedim. İkisi de zaten aynı sezondan Beyblade'ler. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. İkisi de denge tipi. Önce Serpent atıyorum. Daha sonra Eagle atıyorum. Evet, normalde animede Serpent bu şekilde yakından saldırıları daha fazla tercih ediyordu. Yani bu, bu kadar uzağa gitmiyordu. Çünkü yakından çarpışarak o on beş dişlisiyle rakibi rakibini kırıyordu. Niye konuşamadıysam. Demirini parçalıyordu yani. Fakat şu an kendisi parçalandı gibi duruyor. Evet. Eagle bir sıfır öne geçti. Bu sefer önce Eagle atıyorum. Daha sonra Serpent'ı atıyorum. Evet, bu şekilde saldırıları oluyordu animede. Hatırlarsanız. Evet, Eagle güzel bir vuruş yaptı.
Eagle kazanmaya epey yakın. Ee, Serpent ilk karşılaşmasını kaybetmiş oldu. İkinci karşılaşmasını Libra'ya karşı yapacağım. Ee, Libra Takara Tomy marka bu arada. Önce Libra'yı atıyorum. Daha sonra Serpent atıyorum. Serpent tekte dışarıya attı. Üstüne atmadım bu arada yani. Ben şuraya attım, o kendisi gitti. bir sıfır Serpent öne geçti. Yine Libra'yı önce atıyorum. Daha sonra Serpent atıyorum. Serpent yine dışarı atmaya çok yakındı Libra'yı. Yani Libra kırılıyordu. Ama kim kırıyordu onu hatırlamıyorum. Hatta daha sonra performans gücünü şeye veriyordu. Kenta'ya veriyordu. Ama sonra Kenta ne yapıyordu performans gücüyle? Kazanıyor muydu? Kaybediyor muydu? Yo, Kenta'nın da şeyleri kırılıyordu hatta. Kıskaçları kırılıyordu. Yani Serpent Kenta'yı da tokatlıyordu. Ama Libra'yı kim tokatlıyordu onu hatırlamıyorum. Libra'yı da Serpent tokatlıyor olabilir. Bu arada şey, e, Kenta'nın Beyblade'in adı neydi ya? Heh, Sagittario. Kıskaçlı Sagittario da arıyorum bu arada. bir bir oldu. Yani elinde kıskaçlı Sagittario olan varsa ve yani kondisyonu iyi olan varsa ona da talibim. Aries ve Sagittario. Bu ikisine talibim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Libra'yı atıyorum önce. Daha sonra Serpent atıyorum. Yani şeyi diyeceğim ama ondan yoktur büyük ihtimalle. Bir de Evil Befall. O da varsa ona da talibim. Bu üç Beyblade. Varsa talibim arkadaşlar. Evet, başa baş bir karşılaşma. Libra kazanmaya daha yakın çünkü yani Libra'nın dayanıklılığı daha yüksek. Evet, Serpent kaybedecek gibi duruyor ikinci karşılaşmasında ve iki bir oldu. Serpent kaybediyor ikinci karşılaşmasında. Evet, şimdi de son bir kapışma yapalım. Onu da Storm Pegasus'la yapacağım. Yanlış hatırlamıyorsam zaten turnuvada da Storm Pegasus'un yenmiş olması lazım. Ya da yani kendi takımından birileriyle karşılaşmıştır. Şimdi Storm Pegasus'la kapışmaya geçebiliriz. Önce Serpent'ı atıyorum. Daha sonra Storm Pegasus atıyorum. Evet, Storm Pegasus biraz acımasız davrandı Serpent'a ve bir sıfır öne geçti. Yine Pegasus'u önce atıyorum.
Daha sonra pardon Serpent attım. Yani ilkinde biraz üstüne attım gibi oldu. Bu sefer kenara doğru attım ama yine Pegasus acımasızlığını konuşturdu ve iki sıfır öne geçerek kazandı. Ee, kapışmalar bitti. Şimdi Beyblade ile alakalı yorumuma geçebilirim. Evet, yine her zamanki gibi öncelikle görüntüsünden başlayabilirim. Görüntüsünü sevdiğim Beyblade. Zaten dönerken de bahsetmiştim. Yani yeşille kırmızının uyumu bence güzel görünüyor. Onun dışında Facebolt'un da böyle yani dövmesi biraz öbür dövmelerden daha farklı görünüyor. Belki videoda çok fazla belli olmamıştır. Eğer gerçekte elinize geçerse o farkı anlarsınız. Onun dışında performansına gelin. Bence yeterli bir performansı var. Dönüş süresi yeterli. Ağırlığı vesaire de yerinde bir Beyblade açıkçası. Ama hani öyle çok büyük bir performans beklemeyin bence. Beyblade ile alakalı daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Eğer sizin merak ettiğiniz bir şey varsa veya denememi istediğiniz bir şey varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.